Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar ve bu Brawl Stars bölümünde sizlere oyundan acilen banlanması gereken on gizemli hesabı göstereceğim. Ve bu hesapları gördüğünüzde gerçekten hayretler içinde kalacaksınız arkadaşlar. Çok şaşıracaksınız. O yüzden şimdi hemen videoya geçmek istiyorum. Ancak videoyu da geçmeden önce bundan önceki videolarda da olduğu gibi bu videoyu da sizlerden en az iki bin like bekliyorum ve kanala abone değilseniz abone de olmayı unutmazsınız diyerekten videomuza geçiş yapalım. Ve abi oyundan acilen banlanması gereken on gizemli hesabı sizlere göstermeden de önce dükkanında en sağdan arkadaşlar içerik gösteri destek bölümüne ustayı destek verilen yaparsanız gerçekten beni çok sevindirirsiniz. Ve ustayı desteklemek tamamen ücretsiz arkadaşlar. Aynı zamanda ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz abi. Bunu da söyledikten sonra destekleyenlere buradan kalbimi yollayaraktan bu banlanması gereken gizemli hesapları sizlere bir göstermeye başlayayım. Evet, ilk maddemizde arkadaşlar bir kulüp var ve aslında bu kulüp Brawl Stars tarihinin gelmiş geçmiş en gizemli kulübü arkadaşlar. Nedeni de zaten şu an ekranda görüyorsunuz abi. Kulüp var ancak kulübün içerisinde üye yok arkadaşlar. Böyle gizemli bir kulüp ve sadece davetle olması, yani isteseniz de bu kulübe katılamıyorsunuz. Çünkü sizin davetinizi kabul edebilecek içeride bir üyesi yok kulübün. Kulübün açıklamasında arkadaşlar büyük kardeşim seni izliyor yazıyor. Gerçekten korkutucu da bir mesaj var aslında kulüpte. Böyle bir kulüp arkadaşlar. İlk maddemizde sizlere bu gizemli kulübü göstererek başlamak istedim ve ben bu kulübün bir şekilde oyundan banlanması gerektiğini ve Supercell'in bu duruma el atması gerektiğini düşünüyorum diyeyim ve bir sonraki maddeyle devam edelim. Ancak arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Sizlerin bu tarzda gördüğü garip hesaplar veya kulüpler varsa da yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın ve maddeler ilerledikçe daha da şaşırmaya ve korkmaya devam edeceksiniz kulüpler ve hesaplarla alakalı. Bunu söyleyerekten ikinci maddeyle hızlıca devam edelim. Evet arkadaşlar, ikinci madde yine sizleri çok şaşırtacak bir madde. Ekranda şu an görüyorsunuz zaten. Bildiğiniz gibi aşamalı modu oyuna eklendi ve arkadaşlar aşamalı modunda dokuz seviyeden aşağıda bir karakter almanız yasak arkadaşlar. Alamıyorsunuz, maçlara giremiyorsunuz ancak ekranda da gözüküyor şu an. D N adlı bir oyuncu aşamalı moduna elmas rankındayken sadece bir seviye Maisie ile girmiş abi. Bunu da Reddit'te bir oyuncu paylaşmış, bu nasıl olabilir diye. Hani gerçekten çok şaşırdım arkadaşlar bu durumu görünce. Ve Supercell'in de yine bu duruma bir el atması gerekiyor acilen. Hani nasıl olabiliyor? İnanın bir açıklamasını bulamadım. Sizin varsa bir açıklamanız, bu oyuncu bunu nasıl yaptı? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İlginç bir olay yine. İkinci maddede de bu olayı sizlere göstermek istedim. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi oyunda eksi kupaya düşmek yok ama bu gördüğünüz arkadaş bundan yıllar önce galiba bu oluyor. Eksi beş bin kupaya kadar düşmüş arkadaşlar. Sizce bunu nasıl yapmış olabilir? Abi eksi beş bin kupada ne demek yani, anladın mı? Tekrardan şöyle göstereceğim arkadaşlar. Eksi beş bin yüz elli beş kupaya kadar düşmüş. Sizce bunu ne zaman yapmış olabilir? Hani videonun tarihine bakalım bir. Video on Nisan iki bin yirmi ikide çekilmiş arkadaşlar. Yani bundan iki sene önce çekilmiş. iki sene önce acaba eksi kupaya düşmek mümkün müydü? Hatırlamıyorum. Sizin bu konuda bir bilginiz varsa yorumlara yazabilirsiniz ancak dünyanın en düşük kupalı oyuncusu abi karşınızda. Gerçekten çok gizemli bir hesap olduğunu düşünüyorum. Bu alanda da eksi kupaya düşen ve eksi kupada eksi beş bin kupaya kadar düşen, dünya rekoru kıran bu alandaki oyuncunun hesabını sizlere göstermek istedim. Bu üçüncü maddede ve bir sonraki esrarengiz gizemli maddeyle daha devam edelim.
Evet, yine sizlere çok gizemli bir hesap göstereceğim bu maddede arkadaşlar. Eğer ki liderlik tablosuna girer ve dünya otuz ikincisinin hesabına tıklarsanız arkadaşlar, normalde mesela otuz üçüncüye tıklayayım. İşte en yüksek sıralaması görüyorsunuz aşamalı arkadaşlar ve şu anki sıralaması gözüküyor. Veya ne bileyim Sniper'a tıklayalım mesela, en yüksek sıralaması şu anki sıralaması. Veya Brosta'ya tıklayalım, en yüksek sıralaması şu anki sıralaması. Ancak dünya otuz ikincisi şu Japon mu Koreli mi arkadaşın hesabınızı, hesabına tıklarsanız en yüksek sıralaması gözükmüyor abi. Ya bu nasıl olabilir bilmiyorum. Mesela şu anki, yani diyeceksiniz ki abi oynamamış. Oynamasa bile hani şu anki sıralaması tahta birde mesela arkadaşlar, oranın da tahta bir olması gerekiyor. Ancak hiçbir şekilde arkadaşlar sıralaması gözükmüyor. En yüksek sıralaması. Ki böyle bir hesabın yüz bin kupaya geçmiş bir hesabın muhtemelen ustalara kadar çıkmasını beklersiniz arkadaşlar, ki çıkmıştır da muhtemelen. Ama ne yapmış ne etmiş, oradaki sıralaması şu an gözükmüyor arkadaşlar. Bug'lı mı, bug'lu mu, hile mi yapmış, bir şey mi yapmış? Ya gerçekten Supercell'in bu konuyu bir el atması lazım. Oturdum dünya sıralamasına baktım, Türkiye sıralamasına baktım ve bir tane buna benzer hesap daha bulamadım arkadaşlar ben. Ve hani bu konuda dünyada tek olan bir hesap arkadaşlar. En yüksek sıralaması gözükmüyor ve bu ilginç esrarengiz hesabı da sizlere göstermek istedim bu maddede. Evet, sıradaki olayımız arkadaşlar bir kulüple alakalı ve bence bu kulübün acilen banlanması gerekiyor arkadaşlar. Nedenini de sizlere söyleyeyim. Yerele tıklarsanız abi kulüplere geleceksiniz ve kulüplerde arkadaşlar mesela S D Global diye bir kulüp var arkadaşlar. Tıkladığımızda hani total kupası gördüğünüz gibi yirmi beş milyon abi, gördüğünüz gibi ve yirmi beş milyona nasıl gelmişler görüyorsunuz. Hani birinci yüz bin kupada, ilk iki yüz bin kupada ve aşağıları da görüyorsunuz. Yani en aşağıdakinin kırk bir bin kupası var, üstündekinin yetmiş bir bin, yani öyle düşünün arkadaşlar. Ve bu kulübün total kupası Türkiye ikincisi yirmi beş milyon. Ancak Türkiye birincisi neredeyse bu Türkiye ikincisinin iki katı puana sahip. kırk milyon toplam puanı var ya, kupası var arkadaşlar. Ancak tıklarsanız bu kulübün birincisinin bile sadece elli bir bin kupada, yani diğer kulübün sonuncusuyla neredeyse aynı kupada olduğunu göreceksiniz ve sondaki oyuncu yirmi dört bin kupalarda, yani bu kupalarla bir önceki kulüpten iki kat daha fazla kupaya sahip olmaları toplamda kulüp olarak imkansız arkadaşlar. Ancak şu an durum da bu şekilde tam. Yani abi imkansızın da imkansızı, bu kulüp bug'lı bir kulüp ve Supercell'in bu kulübü kesinlikle ama kesinlikle banlaması gerekiyor. Ancak bu kulüp hala senelerdir varlığına devam ediyor arkadaşlar. Bu kulüp hacker bir kulüp bence, ben sizlere söyleyeyim. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bug'lı bir kulüp yani anlayacağız Türkiye birincisi kulüp. Onu da söyledikten sonra bir diğer gizemli olayımızla devam edelim. Evet, buradaki gizemli olayımız ise arkadaşlar Gus'la alakalı bir durum. Ekranda gördüğünüz hesap arkadaşlar şu anlık size normal geliyor olabilir. Bu kardeşimiz belli ki Gus'ı seviyor. İsmi Gus Exe. Profiline en sevdiği savaşçıyı Gus'ı koymuş. Oyuncu ünvanı olarak savaş kartına da arkadaşlar The Lost, yani kayıp oyuncu ünvanını almış. Bu da Gus'ın oyuncu ünvanı arkadaşlar, ustalıktan alınabilecek. Buraya kadar her şey normal gibi, ancak bu hesabın içine bakarsanız arkadaşlar bazı anormallikler olduğunu göreceksiniz bu hesapta. Hemen bakalım. Ve oyuncunun arkadaşlar hesabının içine girdim şu an ve gördüğünüz gibi Gus'ı arkadaşlar sadece ve sadece sıfır kupada. İşin ilginçliği arkadaşlar işte burada başlıyor. Abi adam sıfır kupada olan Gus'ın ünvanını almış arkadaşlar. Ustalığını bitirip ünvanını almış. Gerçekten inanılmaz bir olay. Bunu da sizlere göstermek istedim. Gerçekten lanetli bir hesap arkadaşlar. Bu da gizemli bir hesap ve Supercell'in <laughs> bu duruma acilen bir el atması gerekiyor. Görüyorsunuz yani abi. Adam Gus'ın oyuncu ünvanını almış. The Lost yani kayıp ünvanını Ancak Gus'ı gördüğünüz gibi sıfır kupalı arkadaşlar. Evet, şimdi göstereceğim madde Brawl Stars'ta son yılların en gizemli olaylarından biri aslında arkadaşlar bu ve geçenki acilen banlanması gereken hesaplar bölümünde de bu hesabı sizlere göstermiştim ancak bu hesapla alakalı çeşitli gelişmeler de yaşandı. O yüzden bir kere daha göstermek istiyorum sizlere ki geçenki videoyu izlemediyseniz mutlaka kanalda da izleyebilirsiniz. Orada da başka başka değişik hesaplar göstermiştim yine. Dünya sıralamasına girdim abi. Dünya sıralamasında birazcık da aşağı giderseniz arkadaşlar bir Japonya'da Koreli bir abimizi göreceksiniz. Hemen birazcık daha aşağı ineceğim ve gördüğünüz gibi şu an Thunder klanında şu dünya altmışıncısı olan oyuncuyu görüyorsunuz arkadaşlar ve kupası doksan dokuz bin dokuz yüz seksen altı, yani sadece on dört kupa sonra yüz bin kupa olacak ve yüz bin kupayı yapan dünyadaki elli altmış oyuncudan biri olacak arkadaşlar ve ancak hesabın içine tıklarsanız hesapta daha ilk başta bazı anormallikler göreceksiniz arkadaşlar. Ne gibi diyeceksiniz anormallikler var. Öncelikle tek zaferi sıfır abi. Bu her hesapta böyle karşınıza çıkan bir şey değil. Çift zaferi de sadece bir, onda ayıp olması diye yapmış galiba. Yani tek zaferle çift zaferi yok gibi abi bu hesabın. Ancak sadece ilginçlik tabii ki de burayla sınırlı değil arkadaşlar. İlginçlikler daha da arttıracak ve gerçekten bu Brawl Stars hesabının aynı buradaki savaş kartına koyduğu ünvan gibi arkadaşlar. Eğer ki savaşlarına tıklarsanız gerçekten inanılmaz bir olayı olduğunu göreceksiniz bu hesabın diyelim ve lafı uzatmadan savaşları tıkladığımda arkadaşlar gördüğünüz gibi bu hesabın Shelly'si, yani yüz bin kupa olacak hesabın Shelly'si sadece bir seviye ve daha da ilginci sadece ve sadece sıfır kupa ve daha da ilginci abi bu hesapta Shelly'yi bu zamana kadar hiç kasmamış. Yani sadece bir rankı da bir abi, anladınız mı? Yani bu hesaptaki Shelly arkadaşlar kullanılamaz. Evet, bildiğiniz bu hesaptaki Shelly kullanılamaz abi. Bu hesaptaki Shelly'yi ne yükseltmiş, ne Shelly ile hayatı boyunca oynamış, ne Shelly ile bir şey yapmış. Yani Shelly ile alakalı hiçbir şey yapmamış. Bildiğiniz bu hesapta Shelly arkadaşlar yok abi. Shelly kullanılamaz. Hani Shelly'yi on altı kupa kassa, on dört kupa mı ne kassa yüz bin kupa olacak ama onu bile yapmıyor. Ve bu da bu hesabı dünyanın en ilginç Brawl Stars hesapları listesinde birinci, ikinci veya ilk üçte, ilk beşte falan yapıyor arkadaşlar. İnanılmaz bir Brawl Stars hesabı. Kesinlikle bu maddede tekrardan sizlere bu hesabı yüz bin kupa olacakken göstermek istedim ve Shelly hiçbir şekilde kullanmıyor ve ömrünün sonuna kadar da kullanmayacak, yükseltmeyecek arkadaşlar, oynamayacak. Böyle bir hesap arkadaşlar. Ve abi size şu an dünyanın en böyle garip Brawl Stars hesaplarından birini göstereceğim. Çünkü profili gerçekten çok absürt, normal bir profil olmayan bir hesap arkadaşlar. Kendisi bir içerik üyesi aynı zamanda A N G kulübünden Spike'ın profilini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Spike'ın profili gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Gerçekten Supercell'in bir incelemesi lazım bu profili. Arkadaş dünyanın ilk böyle arkadaşlar göktaşı şöhretine çıkan hesaplarından birine sahip ilk öncelikle bunu söylemem gerekiyor. Sağda da görüyorsunuz arkadaşlar. Göktaşı şöhretine çıkmış kendisi. Gariplikler bununla bitmiyor profilinde arkadaşlar. Kazanma serisi iki bin arkadaşlar. Çok havalar gibi bir kazanma serisine sahip. Bu da ilginç bir şey ancak bununla da bitmiyor. üç üç zaferi dünyadaki en çok üç üç zaferine sahip oyunculardan biri arkadaşlar. yüz elli dört bin üç üç zaferine sahip. Tek zaferi yine çok fazla, on yedi bin tek zafere ve çift zaferi de yine inanılmaz fazla. yirmi yedi bin çift zafere sahip arkadaşlar.
Evet, ekranda da görüyorsunuz arkadaşlar, çok garip bir kulüple sizi baş başa bırakacağım. Bu kulüp sadece destansı karakterlerden oluşan bir kulüp arkadaşlar ve içine girdiğimizde sadece destansı karakter isimleri taşıyan oyuncular görüyorsunuz. Ve gerçekten illegal bir kulüp arkadaşlar bu. Ve işin ilginci arkadaşlar, bu hesaplara tıkladığımızda bunların hesaplarına hiç oynamadıklarında oyunu göreceksiniz. Hepsi sıfır kupada abi gördüğünüz gibi. Ve hepsi seçtikleri karakterin isimlerini oyuncu ismi yapıp profillerine de o karakteri koyuyorlar arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi hepsi sıfır kupada, ortak yanı da bu. Ve bu sadece epik yani destansı karakterler için değil, aynı kulübün gizemli ve efsanevi kulübü de var abi, onları da göstereyim size. Evet, bu da aynı kulübün arkadaşlar gizemli versiyonu ve buraya da girdiğimizde sadece gizemli karakter isimlerinin olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Ve tıkladığımızda yine hepsinin sıfır kupada olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Çok ilginç kulüpler gerçekten. Bunu niye yapıyorlar bilmiyorum arkadaşlar, ancak yani Eda'ya baksana sadece Max'i var ve Shelly'si var. Yani ilginç bir kulüp arkadaşlar. Sizce bunu niye yapıyor olabilirler? Sadece gizemli karakterler var gördüğünüz gibi hesabında. Ve hani başka bir karakterin veya birisinin girmesi kulübe yasak arkadaşlar. Evet, bir de son olarak bunun efsanevi versiyonu var arkadaşlar ve efsanevi karakterler var sadece gördüğünüz gibi. Birden fazla Spike var. Bunun amacı ne bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi birden fazla Spike var abi. Ve hani sadece yine efsanevi karakterlerle dolu bir kulüp arkadaşlar. Efsanevi karakterlerin ismi var sadece gördüğünüz üzere. Böyle bir kulüptü yine. Bu üç ilginç kulübü de sizlere göstermek istedim diyelim ve bir sonraki maddeyle daha devam edelim. Gizemli hesaplarımızın olduğu kulübümüzün ismi bir iki üç dört beş altı yedi arkadaşlar. Tıklıyorsunuz ve kulübe girdiğinizde arkadaşlar çok ilginç bazı şeylerle karşılaşabilirsiniz. Mesela sonundaki oyuncuya tıklayalım ve oyuncunun yetmiş sekizde yetmiş sekiz karakter aldığını görebilirsiniz ve tüm karakterleri on bir seviye arkadaşlar. Yani ilginç, yani buna Melody de dahil, ancak hiç kupa kasmadığını görüyorsunuz arkadaşlar bu kardeşimizin. Yani çok ilginç bir durum ve bütün istatistikleri sıfır abi. Yani her şey olan bir hesabınız var ve bir kere oyuna girmiyorsunuz arkadaşlar ve hepsi on bir seviye. Yani nasıl bir mantık bilmiyorum. Mesela burada da yine bütün her şey olan bir hesap var. Sadece Spike'ı üç kupa kasmış demiş, ben bu kadar yeter, zirvede bırakayım demiş, bırakmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yine bütün karakterleri on bir seviye ve hepsi sıfır kupa gördüğünüz gibi. Ve bu kulübün hepsi böyle arkadaşlar. Gerçekten hepsi böyle. Mesela S K T sıfır sıfır bir bu aralarındaki en prosu galiba. Gördüğünüz gibi üç beş tane karakteri kasmış. Yine yetmiş sekizde yetmiş sekiz bütün karakterleri var ve bütün karakterleri on bir seviye arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ancak yine bu da bu kadar kasabilmiş. Yani hepsi bu arada arkadaşlar böyle. Bu nasıl bir kulüp? Bu kulüp niye var? Supercell bu kulübü niye ellemiyor falan filan. Gerçekten aklıma deli sorular arkadaşlar, ancak yani böyle ilginç bir kulüp arkadaşlar kendisi. Çoğunluğu da bu arada oyuncuların ismi S K T arkadaşlar ve hani hesaplarını gösteriyor. Hepsi böyle bu arada. Hepsi on bir seviye ve hepsi neredeyse sıfır kupa karakterlerinin. Evet, şimdi arkadaşlar T G A diye bir kulübe giriyorum. Bu da son göstereceğim kulüp olsun. Bu kulüpte yine çok ilginç ve gerçekten bir o kadar saçma sapan bir kulüp arkadaşlar. Bu kulüpte de oyuncuların hepsini yetmiş sekizde yetmiş sekiz ve e, karakterleri ve bütün karakterleri on bir seviye olmasına rağmen gördüğünüz gibi hiç kupa kasmıyorlar yine arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi yetmiş sekizde yetmiş sekiz ve hiç kupa kasmamış yine.
Yine üçüncüye de tıklarsınız yetmiş sekizde yetmiş sekiz tüm karakterler on bir seviye hiç kupa kasmamış. Böyle bu da ilginç bir kulüptü arkadaşlar. Sadece bu kasmış herhalde. Shelly'yi kasmış birazcık. Onun dışında gördüğünüz gibi yetmiş sekizde yetmiş sekiz tüm karakterler var ve yine sıfır kupadalar arkadaşlar hepsi. Çok ilginç bir kulüp daha yine T G A kulübü arkadaşlar. Bunu da göstermek istedim bu videoda diyelim ve ben bir acilen banlanması gereken hesaplar serisinin sonuna geleyim arkadaşlar. Umarım da bölümü beğenmişsinizdir. Başka da Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın. Bu serinin devamı için videoya en az iki bin like bekliyorum sizlerden. Diyeyim ve ben kaçayım. Hoşçakalınız efendim. Bay bay.